Hazreti Pir bütün mahlukatı Allah'ın ailesi olarak nitelendirirken bu tabi hadis-i şerifte var ya bu konuda halk Allah'ın ailesidir diye. Burada aslında bütün varlığın tek bağlı olduğu yer Allah'tır. Allah rububiyet sıfatı da dahil hiçbir sıfatını paylaşmaz. Rablik sıfatı da rububiyet Rablıktır çünkü Allah'a aittir. Ve bütün varlığın Rabbi Allah'tır. Tabi Rab ismi şerifi aynı zamanda terbiye edici, koruyucu, muhafaza edici anlamındadır. Cenab-ı Hak her bir varlığı, her bir varlığı görür, işitir. Onun ihtiyacına göre ne lazımsa onu ona ihsan eder. Ne lazımsa. Sen kendi kendine çok sana lazım olan şeyler sıralayabilirsin. Sana hakikatte ne lazımsa Cenab-ı Hak onu sana bahşeder. Rabbim cümlemize hayırlısını versin. Hayırlısıyla bol versin inşallah. Bu tip şeyleri direkt Allah'a bağlamak tevhiddir. Çünkü iyilikler Rabbinizdendir. Bahşeden, lütfeden, ikram eden, ihsan eden de Allah'tır.